Şimdi elimde bir kitap var. Bu Ernst Hirsch diye İsviçreli Yahudi bir hukukçu. İçinde makalesi var. Bu Atatürk'ü Koruma Kanunu icat eden de bu adam.
Adam, evet.
Ernst Hirsch. Şimdi burada diyor ki kendisine İsviçreli ve medeni hukuk hocası. Geldim Türkiye'ye diyor.
Alman kökenli galiba.
Ne yaptım? Evet, e, Alman kökenli, yani İsviçre evet.
Öyle at.
kökenli ama Alman. Onlar biliyorsunuz birbirine şey. Ondan sonra bir şey yaptım diyor. Ders veriyorum. İşte bir talebe çeviriyor benim derslerimi. Zamanla Türkçe öğrendim. Kafaya taktım diyor. Türkçeyi öğrendim. Şimdi öğrenince diyor, bu Medeni Kanunu Türkler nasıl çevirmiş diye bir okudum diyor. Fransızca olan Medeni Kanunu, İsviçre Medeni Kanunu aldım. Bir de onu yanıma koydum. Akıl almaz hatalar karşıma çıktı diyor.
Adam kendi medeni kanununu tanımamış.
Ya diyor bu, bu bunları nasıl yaparsınız? Biz o kelimeyle onu kastetmemiştik. O da başka bir şeydi bizim kastettiğimiz. Bu böyle çevrilmez, buradaki mana şuydu falan diye kıyametleri koparıyor ve oturuyor, uzun bir liste yapıyor. Düşünün, Medeni Kanun diye bu ülkede yapılan kanun üzerine uzun bir hata sevap cetveli, doğru yanlış cetveli yapıyor ve İnönü'ye gönderiyor bunu.
Yanlışlar listesi.
İnönü de bunu hakikaten bakıyor ki adamın dediği doğru, artık zaten itiraz edecek halleri yok. Meclise gönderiyorlar. kırklı yıllarda kabul edilmesinden yirmi yıl sonra <laughs> bizim Medeni Kanun'daki tercüme hataları düzeltiliyor. Nasıl bu hale geldiğimiz ortada değil mi?
Ya.
Yani hem İsviçre'den alıyorsun, aldığın metni de tercüme edemiyorsun. Ve içinde diyor birisi bir kelimeyi bir şekilde çevirmiş, öbürü meğer Medeni Kanunu dört yüz maddesini işte bölmüşler. elli madde sen çevir, elli madde sen çevir, elli madde sen çevir. Böyle olmuş. Çevirenlerden bir tanesi de Latife Hanım.
Ondan sonra Türk Dil Kurumu'na havale etmişler. Türk Dil Kurumu tekrar çevirmiş.
Evet. Onlar
İyice kuşa döndürmüş.
yapılmış falan. Şimdi dolayısıyla adam e, bunu ortaya koyuyor ve e, yani biraz da aslında şöyle bir şey var. Yani bu bizim medeni hayatımızın, yani evlilik, boşanma vesaire hayatımızın e, başlangıcında bu tip e, problemlerin e, nereden kaynaklandığını görmek açısından enteresan. Çünkü öbür tarafta da bin dokuz yüz yetmişe kadar İsviçreliler kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanımıyorlar. Şimdi çok garip değil mi? Yani bizim en ileri, en medeni kanun diye kanunlarını aldığımız İsviçreliler dünyada en son kadınlara seçme ve seçilme hakkı veren e, ülke oluyor.
Bugünlerde de broşür dağıtıyorlar. İsviçre çok dolu, göçmenler bize hiç gelmesin diye.
Şeyle, <laughs> mültecilerim.
Medeni İsviçre'miz.
Evet. Şimdi bu problemler daha o yirmili yıllardan, otuzlu yıllardan başlayarak bu toplumun o kodlarını, o ahlaki kodlarını, e, gelenekten gelen bazı davranış şeylerini değiştirip bunları e, yeni bir kodlamayla e, bozmak, değiştirmek üzere. İşte güzellik yarışmaları bunun bir ayağıydı sadece ama onun ötesinde birçok başka faaliyette bulunan.
O bir proje. Projenin bir boyu
E, adım adım bu noktaya gelindi. Yani Ebubekir Hocam'ın sizin bahsettiğiniz bugün karşımıza çıkan şey birdenbire sürpriz olarak çıkmış değil. Yani bunun köklerini daha seksen doksan yıl önceye e, götürebiliriz.
değil.
Şimdi dolayısıyla bir, biraz o zaman daha şeye gidelim.
Biraz daha gidebiliriz. Biraz daha gidebiliriz. Daha bin sekiz yüzlere
Yani bizim bir
Tanzimat.
kadar Tanzimat
e, Amerikan gazetesi var benim e, arkadaşlara gönderdiğim. Bu gazetede çok ilginç bir haber var. Sultan Abdülhamit zamanında bin sekiz yüz doksan üç yılında çıkan bu gazetede, hem de bir Amerikan gazetesi, manşette bir haber. E, yansıtabiliyorsak, evet. Manşette haber arkamda evet. Görüyorsunuz. Şimdi e, şu tam da ortada düşünün.
Turkish Woman.
Vay be.
Türk kadını dünyadaki en mutlu kadındır.
Ya
Öyle değil mi?
Evet.
Doğru çevirdim değil mi?
Happiest. Evet, en mutlu.
Happiest, en mutlu. Yani bin sekiz yüz doksan üç yılında Sultan Abdülhamit zamanında bir Amerikan gazetesinde manşete çıkıyor ya. Bu hani kıyıda köşede olsa anlayacağım.
fotoğrafı da var ha. Aşağıda fotoğraf var.
Aşağıda.
Ha, bir altta çarşaflı bir kadının e, fotoğrafı var. Alt yazısını şimdi okuyamıyorum ama o da işte e, Türk kadınları nasıl yaşıyorlar, nasıl şey yapıyor. Amerikalılar merak etmişler bunları.